Birinci Lig'de sezonun ilk yarısının yaş ortalaması belli oldu. on sekiz takımın mücadele ettiği P T T birinci Lig'in yaş ortalaması yirmi yedi nokta yedi olarak açıklandı. Ligde en genç takım yirmi üç nokta seksen sekiz ile Altınordu olurken, İzmir ekibini yirmi dört nokta doksan bir ortalamayla Kayseri Erciyesspor ile yirmi beş nokta on dokuzda Adanaspor takip etti. Adana Demirspor yirmi dokuz nokta dokuz yaş ortalaması yerini yirmi sekiz nokta otuz altılık yaş ortalaması ile korudu. Ligde on yedi haftalık periyotta on sekiz yaşında on beş oyuncu forma giyerken Altınordu'da bu sayı altı oldu. otuz yedi yaşındaki Yeni Malatya Sporlu Vedat Kapurtu, Denizli Sporlu Mustafa Keçeli ve Balıkesir Spor'dan Ragıp Başdağ ligin en tecrübeli isimleri olarak dikkat çekti. Vartaş Elazığ Spor'da on dokuz yaşındaki Hamidio Traore takımın en genç futbolcusu olurken otuz beş yaşındaki file bekçisi Serdar Özbayraktar ise en deneyimli isim oldu.
Elazığ İl Özel İdaresi.